İlk düdük mücadele başladı. Cem Ekinci orta içeriye, Özgür kafayla karşıladı. Bir kafa vuruşu mükemmel kurtardı Eren. Kandeyaş içeriye doğru gönderdi. Tanke bıraktı. Kaleye doğru. Eren kurtarıyor. Kandeyaş, Amaral yapıyor ortasını ceza sahasına. Gol pozisyonu Tanke ve gol. otuz üçüncü dakika. Kocaelispor bir sıfır önde. Tanke. Amaral top aldı. Oyun devam etti. Ceza sahası içinde gol pozisyonu ve ikinci gol geliyor Cem Ekinci. Altaylı futbolcuların itirazları var. İşte burada Sefa yerde kaldı. Oyun devam etti. yetmiş birinci dakika. Özgür de geldi ceza sahası yakınlarına. Ceyhun geldi, omzunu gösteriyor. Oğuzhan Aksu VAR'da pozisyonu izlemeye gidiyor maçın hakemi. VAR'a çağrıldı, bir kırmızı kart mı çıkacak acaba? Pozisyon. Fofana bir kere izledi, döndü. Kırmızı kartını çıkardı. Fofana kırmızı kart görüyor. Kocaelispor on kişi. Cihat. Savunmanın arkasına doğru Tanke önünde kaldı. Tanke ceza sahasında Tanke. Çalım Tanke yerde kaldı. Maçın hakemi devam ettiriyor. yetmiş sekizinci dakika bitti. Üçüncü gole yaklaşıyor Kocaelispor. Kandeyaş. Kandeyaş'ın ortası ceza sahasına doğru kafa vuruşu, üçüncü gol geliyor. seksen üçüncü dakika. Dakikalar önce oyuna girdi Emir ve top ağlara gönderen oyuncu oluyor. Ali'den Tolga'ya. Tolga içeriye doğru gönderdi. Gol pozisyonu karşı karşıya top ağlarda. Zeki Yıldırım. seksen beşinci dakika. Zeki'nin golü, Altay'ın golü geliyor. Sağ kanattan geliyor şimdi Kocaelispor. Atabey top istedi. Atabey'e doğru. Atabey topla buluştu. Atabey ceza sahasına Atabey vuruyor. Eren kurtarıyor. Atak sürecek. Ceza sahası dışından bir aşırtma Mehmet Yılmaz'dan. Ceyhun.
Ceza sahası içinde penaltı dedi maçın hakemi, beyaz noktayı gösterdi. doksan artı yedinci dakika. Oğuzhan Aksu beyaz noktayı gösteriyor. İşaret geldi. Marco Pajao geliyor. Pajao geliyor. Pajao vuruyor ve gol. Marco Pajao. Caner topu dışarıya attı ve karşılaşmanın hakemi Oğuzhan Aksu maç bitti diyor. Kocaeli'nde tam beş gol. Ev sahibi Kocaelispor. İlk iki haftada puan alamayan Kocaelispor.